Şimdi koronavirüs Türkiye'de ilk görüldüğü açıklandığı anda ne oldu? Raflar yağmalandı ertesi gün. Özellikle hijyen ürünlerine talep arttı. O ürünlerin üretildiği fabrikalarda hummalı bir çalışma var. Ancak aynı zamanda bir ham madde sıkıntısı söz konusu. Onlardan en önemlisi alkol. Kara borsaya düştü. Üretim durdu.
Siparişlerimiz full dolu. 24 saat üretim yapıyoruz. İnsanlar raflardaki ürünleri yağmaladı.
Gözler raflarda, eller dezenfektanda, kolonyada, ıslak mendilde. Koronavirüs talebi arttırdı. Bazı fabrikalardaysa dezenfektan üretimi durdu.
Geçtiğimiz hafta 1 ton alkol 1000 dolardan satılıyordu. Bu hafta ise 1 ton alkol 3000 dolardan satılıyor. Alkol deyim yerindeyse kara borsaya düştü. Şu anda alkol yok. O yüzden de fabrikadaki el dezenfektanı üretimi de durdu.
Alkol olmadığından üretemiyoruz.
Sıvı sabun pompaları da Çin'den geliyordu. Çin'de virüs nedeniyle üretim durdu, o da Türkiye'yi vurdu.
Sıvı sabunu bugün üretiyoruz ama yarın pompa yokluğundan sıvı sabunu da üretemeyebiliriz.
Islak mendile de büyük talep var.
Türkiye'nin hijyen ürünlerinde en çok üretim yapan 3 büyük fabrikasından birindeyiz. Fabrikada yoğun ve hummalı bir çalışma var. Üretim kapasitesi %50 artmış durumda. Islak mendiller sadece geçen hafta 500 bin üretilirken bu hafta 700 bine çıktı. Çünkü koronavirüsten dolayı talep çok arttı.
İşte o artan üretim nedeniyle ıslak mendil kumaşında da sıkıntı yaşanıyor.
Koronavirüsünün patlaması ile yaklaşık Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayına kadar kumaş tedarikimiz tamamen dolu. Yurt dışından ve yurt içinden çok ciddi bir talep var.